Selam YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Ben Crewmen. Arkadaşlar, sizinle bugün birlikte New World'de oyunun Mage build'ini anlatacağım ve onu paylaşacağım. Kendim uzun zamandır Mage oynuyorum. Birçok e, skill'ini, varyasyonunu yine aynı şekilde denedim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve oynayan arkadaşlarınız varsa önerebilirsiniz. Dilerseniz dislike atıp kötü gördüğünüz ya yanlış gördüğünüz yerleri belirtebilirsiniz ama düzgünce belirtin lütfen. Sizden bunu rica, rica ediyorum.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more.
Şimdi durum şu. E, silahın farklı kanallardan bakıp farklı şeyler yapıp birçok e, build'ini kendim deneyerek e, ortalama yedi bin bir azot harcayarak sürekli deneyerek baktım. E, en iyi bulduğum build şekli şu şekilde. E, şu tamamen full cana ilk vurulan skill olarak geçiyor arkadaşlar. Çok güçlü bir skill. E, Meteor bu Fireball çok uzağa atılabiliyor. Bildiğin mancınık skill'i ve çok etkili olabiliyor. E, agro almak için menziliniz yetmeyen yerde bunu kullanıyorsunuz ve güçlü, sürekli cooldown da geliyor buradan geliştirdiğiniz zaman. Bu ise kaçmak için çok verimli bir skill. Eğer önünüzde bir tank varsa takım oyunu için Meteor Shower'ı kullanabilirsiniz. Size tavsiyem. Hemen Ice Gauntlet'a geçiyorum. Bu arada şu skill e, Incinerate biraz tehlikeli, bilginiz olsun. Can yiyen çalıyor vesaire. Güzel duruyor. Havalı ama bir yerden sonra farkına varacaksınız ki çok tehlikeli bir skill. O yüzden çok verim alamayabilirsiniz ileride. Şimdi Ice Gauntlet'a geçtiğimde tam olarak şu şekilde. Ön, bazen P V P maçlarında hem bunu aldığımı görebilirsiniz. Bunlar tamamen Ultra D P S için aldığım şeyler. Fakat e, genel manada Ice Shower ve şu şekilde tam en iyi şekilde güçlü arkadaşlar. Ben buna değil de şuna verdim. E, skill attığımda defans versin diye ama biz buna da, da verebilirsiniz. E, debuff siliyor. Onun dışında Pylon e, biraz useless. Şunların yanında çok useless kalıyor. E, çok da güçlü değil. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Bir süre sonra kullandıktan sonra farkına varacaksınızdır. E, en iyi dizilim şu Ice Shower gerçekten çok güçlü. Hem size ve takım arkadaşlarınıza içinden geçtiği zaman hareket hızı veriyor. Hem düşmana zırhını kırıyor. Hem içinde gerçekten çok ağır uzun süre boyunca stun yiyorlar arkadaşlar. Yavaşlatma değil, direkt stun. Yani direkt stun diyebilirsiniz buna. Çok hareket edemiyorlar çünkü. Ee, genel olarak manada bu şekilde. Puanlarımı şuradan şu şekilde verdim. Normalde elli Constitution ama biraz zırhlardan fazla geldiği için yetmiş yediye çıktı. Ama elli yüz arası ya da elli yüz sizin için idealdir, sorun yok. Ama üç yüz int'te de şöyle bir mevzu var. Şimdi durumu size anlatayım. Full canlı düşmanları yüzde otuz hasar arttırıyor. Ee, üç yüz int yaptığınız zaman şuradan Fire Staff'a geldiğimde şu skill yüzde kırk hasarını arttırıyor. Şu skill'in yüzde kırk full cana vurduğunuz zaman ve benim silahımda Omni X var. Bu da yüzde otuz arttırıyor tier beş. Ee, dizilim bu şekilde. Ice Gauntlet'ta az kalan düşmanları avlamak için aldım. O yüzde otuzun altında fazladan hasar taktım. Bu tamamen sizin tercihiniz. Light zırh oynuyorum arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Bütün hepsi light. Sadece üstüm medium. Bunu da Sendika'dan aldım. Sendikanın zırhları. Ee, genel manada bu şekilde. Şimdi size bu sefer daha sağlam bir yere geldim. Shattered Mountain'in elit düşmanlarına geldim. Hani burada bir düşman kesersem bilin ki bu build iyidir. Şimdi durum şu. Size ufaktan şuradan agroyu toplayayım. Toplu bir katliam yapalım burada. Hani kesemezsin diye ne oldu? Kendi arkadaşlarım şimdiden bile. Hani elit düşmanları öyle toplayıp hepsini yirmi otuz tane kesemezsin diye oldu. Ee, kesiyor. Kesiyor arkadaşlar. Çünkü fazla mobil ve güçlü bir silah. Şimdi şuna vuracağım. Sırf agro gelsin diye. Şimdi şöyle biraz toplayalım burayı.
Ee, alabildiğim kadar. Çok agro kayacaktır illaki. Peşin bırakacaklardır bir yerden sonra. O yüzden çok fazla gezdiremem diye düşünüyorum. Şimdi bir tane yedik. Tamam. Şimdi olay şu. Buradan geri gideceğim. Şöyle. Bakın mevzu bu arkadaşlar. Biraz vurayım bunlara. Bunların canını azaltayım. Biraz ağır ağır gideceğiz. Şimdi bakın ağır saldırı yaptığım zaman silah cooldown veriyor. Gördüğünüz gibi ve bir tane koşma skill'i geldi yine. yüzde on yüzde on çok yüksek bir rakam aslında arkadaşlar. Şimdi onlara burada bakın şimdi. Şu uzun koridoru görüyorsunuz. Burada movie çekeceğim. Bak adeta movie çekeceğim diyorum bakın. Bakın şimdi buraya. Burada bir sürü slot topladım. Umarım hepsi geri dönmez. Burada şu aşağıya da alayım. Ya başladım ben buna duramıyorum. O yüzden şu aşağıya da alacağım. Alabilirsem tabii. Bakacağım gelecekler mi diye. Umarım gelirler, geri dönmezler ya. Tamam geldiler. Gayet iyi. Şimdi olay şu. Bakın duvarı açtım. Ice Gauntlet'ı kullandım. İlk skill'i vurdum. Hop çok güzel. Şimdi bakın. Koşma skill'im var. Hareket şu. Bu arkadaşlar. Tamamen bu. Taklaştığım zaman mana geliyor. Şöyle. Tekrar donduracağım bunları. Ufak mana pot içmem lazım burada. Şöyle. Bakın skill'in gücünü görüyorsunuz. Hem çok fazla hasar vuruyor. Hem de sizi kurtarıyor. Gayet güzel bir yetenek o yüzden. Bir tanesini kestim. Aynı şekilde şöyle geçiyoruz içlerinden. Kapatacağım burayı. Tamam. Sorun yok. Pek bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Zaten hepsini neredeyse kestim. Sen de yat. Burada mana potu kullanıyorum çünkü tehlikeli düşmanlar. Elit düşman kestiğim için mecburen kullanmam lazım. Zaten mana potu pahalı bir şey değil arkadaşlar. O yüzden gönül rahatlığıyla atabilirsiniz. Çok iyi. Böyle hani mevzu tamamen bu. Bakın gördüğünüz gibi slotları ne kadar rahat kesiyor. Mage çok güçlü arkadaşlar ve alan skill'i vurabildiği için çok fazla etkili olabiliyor. Çünkü toplu toplu rahatça farmlıyorsunuz ve hiçbir şey yapamıyorlar bakın. Çaresizler. Ya slotlar çok çaresiz şu an. Yapabilecek hiçbir şey yok ki bana. Hop. Bu adam dediğim gibi stun atıyor fark ettiyseniz. Bakın. Gelen takılıyor. Aynı şekilde koşacağım. Biraz mana yenileyeceğim. Dodge attığın zaman şöyle mana geliyor. O yüzden şöyle yenileyebilirsiniz de. Hemen cooldown'u aldık. Ağır saldırıdan tekrar dönüyorum. Vurdum ona da. Güzel. Öldüler.
Pek de bir şey kalmadı. Yat oğlum sen de. Hani gördüğünüz gibi sadece mana potu bastım. Onun dışında herhangi bir sağlık potu ve herhangi bir şey harcamadım. Ve bunlar elit düşman arkadaşlar. Normal bir slotta size inanın ki gram yormayacaktır. Tek yapmanız gereken şu. Şu. Sadece şu. Bu kadar. İçinde öleceklerdir normal bir slot. Sizi bu kadar yormayacaktır. Merak etmeyin. Ee, şimdi size genel olarak nasıl oynadığımı gösterdim. Fakat şöyle bir mevzu var. Arkadaşlar bakın. Silahın kombosu var. Hani bunu kullanırsanız bosslarda vesaire çok güzel burst vurabilirsiniz. Taktik şu. Size bir slotta göstereyim hatta bunu. Şöyle ağır saldırı yapıp direkt R yaparsanız şu şekilde ani bir vuruş yapabilirsiniz. Ve Q yaptıktan sonra dodge atarak animasyon iptal yapabiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi bir saniye sürdü sürmede ağır saldırı ve Q'yu çıkarttım elimden. Hemen cooldown alacağım. Bakın şimdi ağır saldırı, Q, dodge. Hemen anında. Ağır saldırı hemen meteor atıyorum. Bu kadar. Şu şekilde. Ağır saldırı Q. Ağır saldırı hemen bunu atıyorum. Bu kadar. Genelde bu şekilde oynanıyor. Bunu yaparsanız çok fazla damage vurabilirsiniz. Şöyle. Dodge zaten size mana verdiği için dodge'u sürekli kullanmanız gerekiyor. Ama bu şekilde kullanırsanız çok verimli alacaksınızdır. Çok basit. Yani yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Bir de şöyle bir durum var. Şunu da anlatayım. Şu biraz mana kasmam lazım. Bekleyin. Şöyle. Şimdi şu Q skill'i eğer ilk skill olarak atarsanız beş mana yiyor bakın. Direkt beş mana aldı sadece. O yüzden duruma göre bunu önce kullanmaya çalışın. Sizin için taktiksel avantaj sağlar. Executioner yedim resmen şundan. Execute daha doğrusu. Kanamayı öleceğim büyük ihtimal. Kanamayı öldüm. Tamam. Genel olarak zaten mevzu anlatmaktı. Ee, anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Genel manada anlatabileceğim şeyler bu şekilde. Gerisi sizde. Ee, Mage bu şekilde oynanıyor. Bu şekilde farm alıyor ve oldukça gerçekten oyundaki en güçlü D P S diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten en güçlü D P S. Çünkü tanklara herhangi bir kalkan sorun yok. Direkt alttan, kalkanın arkasından vurabildiği için, alttan vurabildiği için kalkan derdi de yok. O yüzden fazla güçlü. Ee, Mage oyunun en iyi D P S'lerinden bir tanesi, size tavsiye ederim ve C C'si ve kitle kontrol olduğu için apayrı bir güçlü. Sadece musket gibi, ok gibi çok aşırı uzağa vuramıyor. Ee, öyle bir eksisi var. Eğer oynamak isterseniz bu şekilde oynayabilirsiniz. Ee, size umarım her şeyi aktarmışımdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.